Kanka çok çalma, çok çalma, telif yiyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar Pintipanda T V ekranlarına. Umarım keyifler yerindedir. Bırak El Clasico'yu falan filan. PES'e geri döndük. Ulan telif yiyeceğim, bir dakika. Hayır, telif yemek parasında değilim. Zaten çok da mobilden tabletten izlenemiyor. Neyse, neyse umarım keyifler yerindedir. PES'e geri döndüm. Neden? Bak nedeni bu. Kupa. Ne kupası? Euro iki bin altı Fransa. Hatırlarsanız bu Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi'ni incelediğim zaman da söylemiştim. Yani FIFA kalite olarak, grafik olarak, takım çeşitliliği olarak, o olarak, bu olarak, simülasyon olarak her şeyde önde olabilir. Doğrudur. Bu arada kameramda canlı yazıyor, kayıt çekiyorum. Ama PES arcade tadında eğlenceli, keyifli, her zaman kalbimizde yer olan, hele ki Türklerde ve daha da önemlisi, asıl bu videonun konusu Şampiyonlar Ligi, işte ne bileyim Avrupa Ligi, UEFA Euro iki bin on altının isim telif haklarına sahip olan güzide oyunumuz. Orta seviye. Ya telif gelirse gelsin, mobilden izleyemiyorsanız da arkadaşlar ben tweet atarım, bir şey yaparım, telefondan izleyin. Far Cry geldi, Far Cry telif geldi, şarkıyı kaldır dedim, YouTube ağzına etti. Bazen sadece bilgisayardan izleniyor, yapacak bir şey yok. Neyse biz gelelim. Çok kızdığım bir şey vardı PES'e. Çok kızmışım. Ulan her şeyi geçtim. Tamam, sadece Galatasaray'ı koyabildin de bari milli takım kadrosunu gerçek yap be. Ayıptır demiştim. Yapmışlar. Volkan, Hakan Balta, ben tanıdıklarımı okuyorum. Caner, Selçuk, Arda, Gökhan, Volkan, Burak. Güzel. Güzel, Yasin var, Topal var, Mehmet Topal. Güzel, Mevlüt. Mevlüt mü? Umut Bulut. Evet, gruplar tabii ki daha önceden çekildiği için internetten güncelleyip otomatik Hırvatistan, Çek Cumhuriyeti, İspanya ve Türkiye. Aha, telif geliyor. Demek ki introsu da böyle bir şeymiş. Biraz ben de kendime ses açayım. Şimdi yalan olmasın. Bu kayıttan önce bir maç yaptım. üç sıfır koydum Hırvatlara. Ya, çünkü çok fena. Yani o kadar oynarsın oynarsın. Videoda bir, bir yenilirsin. Millet videonun kalitesine, F P S'sine, senin muhabbetine bakmaz. Çat diye ezer. Vay yenildin diye. Ben bunu vaktinde Fenerbahçe ile Galatasaray ile Beşiktaş'ta Avrupa Ligi maçları yaptığımda, Ketum Hoca'ya karşı oynadığımda, hani dostluk maçı. Orada bile şey yaptım, yaşadığım için baskı altındayım. Ama hazırım. Bir maç yaptım, yendiysem gene yenerim. Evet, hoş geldiniz.
The opening game, confidence breath is held.
Buyursunlar.
Europe's football festival about to be set free in France.
Türkiye Hırvatistan. Burg Stadyumu nere bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Euro two thousand sixteen is upon us.
Oh be, tipler olmuş yani, birebir olmasa da işte Arda, en azından görünce Arda diyorsun. Aa, Babacan, Volkan.
Anticipation and hope ahead of the opening fixture.
Modric orada. Ulan ne maçlardı ya. Aklıma geliyor şimdi. Bizim bu Hırvatlara, Çeklere son dakikalarda penaltılarda koyduğumuz maçlar.
Of pride and reflection as players and supporters stand for the national anthems.
Vay anasını ya. Bu Hırvatistan'a Semih mi yazmıştı? Çek Cumhuriyeti'ne Em, Nihat, Nihat takmıştı. Arda, Arda Emre miydi? Bilmiyorum. Nihat'ın golü efsaneydi. O aklımda. Nihat'ın iki golü vardı hatta. Birinde Çek elinden kaçırmıştı. Hırvat maçında da Semih'in golü vardı sanırım. Tabii. Mucize gol var, mucize gol vardı. Onlar atmıştı. Yapma Rüştü, aman şey, yapma Volkan, yapma Rüştü, amanlar falan. Yemiştik golü. Sonra şey takmıştı. Saçma sapan son saniye golüyle.
The lineups we've just been given.
Vay anasını. Evet. Volkan, Hakan, Serdar, Ozan, Selçuk, Gökhan Töre falan filan. Tamam, güzel güzel. Çok hızlı geçiyor. Gerek yok zaten buralarını. Bunların kadroları var. Çorluka'yı biliyorum. Sirna var. Olic, Rakitic. Perisic de var. Vay anasını lan. Bunlar da boş değilmiş. Formamız orijinal. Top orijinal. Güzel. En azından hani telif hakkının hakkını vermişler. Ne demekse o. Bu arada artık e, Caner sağ olsun yukarıda bütün sosyal hesaplarımız var.
Down to business here. Do you think this turns on, Jim?
Oradan takip alabilirsiniz.
A striker with a real nuisance factor for me, Mandzukic.
Ben hep unutuyorum Twitter'dan takip alın bilmem ne yapın demeyi. Canlı yayın, Twitter, Facebook hepsi orada var maşallah.
I like my strikers hassling defenders as much as possible, and he delivers in that respect.
Şimdi Allah'ım sen yüzümü kara çıkarma.
Happy to indulge in, in an aggressive niggle and won't go docile and passive.
Yenilirsem oyarlar beni. Se-
And that's hard to cope.
YouTube seyircisi çok acımasız. O yüzden dikkatli oynayıp.
Yeah, certainly right thing too. It's going to be all about how they get the best out of him.
Zaten yenersem siz de beğenirseniz ben sıradaki maçlara çıkarım. Yenilirsem kaçarım.
And it's Yilmaz. Burak Yilmaz.
Oha ama ne biçim pres yapıyorsunuz hayvanın evlatları.
Plenty waiting in the middle. He's had a go!
Ulan dayanamadım ha böyle oturup şeyi görünce.
Done ever so well. Oh, he's done ever so well there. That's a wonderful, wonderful save. Well, that should send them on their way and get into a nice rhythm.
Yeme... Ah.
The early signs are very encouraging now.
No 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 Arda Arda. Bir şey yap. Aslanım benim. Ulan herkes aynı yere toplanmasın.
That's one way of trying to make things happen.
Şu hareketi öğrendim bak, adam kaçıracağım.
Keep a good follow an example.
Kaçmıyor. Böyle miydi la? Hah. Bak geriden adam çıkıyor. Gördün mü? Adam kaçırdım. Aslında bunu kanattan yapmam gerekiyordu.
Arda Turan.
Göbek sen niye gidiyorsun oğlum?
Turkey putting their opponents under a lot of pressure in the early stages.
Tribünlere bak. Türkiye. Bağırın lan! Türkiye.
Caner Erkin.
Bırak Caner'den bir cacık olmaz. Oha! Ne bastılar. Gerçi Caner bayağı toparladı.
Corluka.
Topçu oldu da yani.
Schöne. Turkey are seeing more of the ball, but still aren't carrying much goal threat.
Lan. Ofansa dakika otuzlara kadar gol olmazsa ofans yapmaya başlayacağım ondan sonra.
Modric.
Ya gol olsun olmasın bas. Ben altı yaşından beri ofans yapıyorum lan. Hadi.
Rakitic. Modric.
Amma top çevirdiniz kitapsızlar.
Rakitic.
Az da ben oynayayım lan.
Kovacic. Schöne.
Ulan bir kaparsam ama.
Perisic.
Bak sen paslara bak.
Kovacic. And it's Mandzukic.
Telefon abi telefon. Ben ne zaman kayda girsem şu telefon çalıyor. Gol yersem.
It's a loose ball.
Bir dakika abi. Şaka gibi. Devam. Abi ne baskı yedim yeter be.
It up and they can have another go.
Tacı da onlara verdi. Çıksın bırak. Aha.
Loose ball, who's going to get there?
Tamam. Her şey kontrolümüz altında. Şimdi başlıyoruz.
Caner Erkin.
Basarak. Sağlam top oynayarak. Kaçıyor. Bak kaçırdım adamı. İnanılmaz.
Face to face with the keeper. The defence can get it clear.
Ulan çok güzel kaçırmıştım Burak'ı. Gördünüz değil mi?
Mitch.
Ben kaçırdım onu. Münir Özkul. Ben.
Ball's out on the left now.
Yaşar Usta. Temiz. Temiz müdahale.
It's gone out for a throw-in. Vida.
Şifer'la ben de oynayacağım.
Modric.
Yok öyle araya kaçmak paşam.
Djukic. Defending was physical, no nonsense, and it had to be.
Serdar Aziz seni tanımıyorum ama. Evet.
We see lots of the ball.
Tanısaydım bu hareketi yapmazdım seninle.
To go for it a bit, a bit of creativity and adventure. Kovacic.
Benim Arda odaklı oynamam lazım. Arda ince görür.
Perisic.
Hadi be.
So what now?
Abi inanılmaz. Adamlardan top alamıyorum. Ben üç attım bunlara ya.
Good run down the left.
Volkan.
What can they make of it? Burak Yılmaz.
Burak inanılmaz döndün çocuğum.
Yılmaz shoots! Goal! Turkey!
Burak Yilmaz showed real composure there. I mean, how often do you see a player go out like that until he gets into the box to completely kind of fluff the finish?
Ne döndüm ama. Ulan dünya bile böyle dönmedi be. Görelim.
Not him.
Bir daha görebiliyor muyuz? Daha yakından. Tamam, Volkan bırakıyor. Bak bak bak. Temiz. Bundan sonrasına köşeye de bırak yavrum plaseni. Bırak evladım. Plase değil, dış koymuşum. Doğru, plase değil. Plase nasıl atılıyor? FIFA'da plase atmayı biliyorum da. Bunda da aynı mıdır acaba? Oh be, dünya varmış ya.
Break the deadlock.
Well, they may have got the lead, but that next goal now is absolutely crucial to the complexion of this one.
Sabaha kadar oynayın lan topla. Yakalarsam takacağım sizi. Aha. Yok. Orada Burak'ı tutuyorlardı. Hunharca tutuyor idiler. Koş oğlum. Öyle koşsana lan. Lan ileri koş. Bak bak.
Turkey are ahead here. It's been a good half for them.
Aha.
Looks to thread it through.
Vallahi da bak. Olmadı be. Çok güzel fikirdi ama uygulamada batırdım.
Rakitic.
Defanstan adam çıkarıp ne güzel ekstra şans yaratacaktım kendime.
The score is half-time.
Yaratamadı. Yaratamadı.
Just five minutes left until the break.
O top bana bir gelirse ama.
Modric.
Siz düz oynuyorsunuz oğlum. O, oyunda şeyi ben yapıyorum.
Rakitic.
Zenginliği ben yapıyorum.
Vida.
Ben altı yaşından bir pozisyon zenginliği getiriyorum hayata.
Pjanic. It's Rakitic. Looks like a good ball through.
Fuck. Çok iyi pas çıkardı. Ama ve lakin aferin lan. Lan lan. Aferin dedim ya.
Croatia keep hold of the ball.
<gasps>
Looks to dink one in.
Offside o. Ne? Something?
Vidic.
Something something offside. Tamam, güzel. Zaten uzatmadayız abi. Daya gitsin, riske girme.
And that'll be the final action of the first half.
I'm sure they'll be very happy with the first half performance and the scoreline.
Okidoki my friend.
They'll definitely want to maintain their momentum now and finish the job.
Forma güzel gözüküyor ha.
Turkey head for the dressing room in possession of a one nil lead.
Tamam, topa sahip olma falan, isabetli pastaki düşüşler önemli değil. Topla hep onlar oynadığı için. Bunlar problem. Bunlara takılmıyoruz. Biz sonuç odaklı gidiyoruz.
And the second half gets underway.
Well, one nil may be good enough, so they may err on the side of caution and, and get more players behind the ball instead of running beyond it.
O topu alırsam ben de istatistik yaparım.
They could even try to, to spoil it from here, we'll see.
Boş boş top çeviriyorsunuz lan. Barcelona gibi istatistiği oynuyorsunuz var ya. Az değilsiniz. Gel Arda'yı geç. Gel. Gel. Geçti lan.
Perisic. The ball's come loose and the chase is on. Mandzukic! Terrific Goal! Mario Mandzukic! Croatia are back in business.
Adamlar şiir gibi gol attı ya. Ya başlayacağım ben bu ka- kayıt işine.
Well, right in front of goal, there was no way he was going to miss.
Lan niye hep kayıtta böyle oluyor ya? Adamların attığı gole bak. Bunun üzerine bırak zaten.
It's rarely a problem when that much time is afforded in the penalty box.
At kolu. At bırak izle abi bu golü.
Nobody sensed where the danger was lurking, and the finish was made a lot easier.
Bu kadar paslaşmanın ardına. Ver lan. Bitti tamam. Bitti, direkt sonuç odaklı gidiyorum.
And that has added a whole new complexion to the game.
Soğukkanlıyız beyler. Top bizde.
That's got them back in it. They'll be very interested to see what way they approach it now.
Görerek, görerek oyna. Daha kırk dakika var.
Do they settle for that or push for more?
Biz bunları bir öttürdük. Avans verip öttürüyoruz hep.
Arda Turan.
Ha, sen Arda'yı gör.
Çalhanoğlu.
Ulan önüm boş gördüm, dayanamadım, şutladım.
An equaliser that's put the cat amongst the pigeons now, and the fact that it's arrived early in the second half makes for an intriguing watch to come.
Tamam, sakin sakin beyler. Kademeyi koruyoruz.
They'll be very annoyed with themselves for that.
Biz yerleşelim bunları sahaya da ben kapacağım o topu. Yapın yapın, boş yapın.
Modric.
Ulan.
Rakitic. Modric. Olic.
Kaçıyor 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 kaçıyor.
Rakitic. Modric. Turkey keep the ball, but do anything meaningful with it.
Güzel. Tamam, ben de hala, ben de sıkıntı yok.
Çalhanoğlu.
Yavrum benim, öyle topu çıkarılır işte. Hadi bakkala.
Arda Turan.
Ulan ne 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 aha.
Goes for it!
Oh!
This is a
Ama ne güzel açtım önümü ya. Bak bak, görüyor musunuz pası? Tabii ki vuracağım o pası yaptıktan sonra. Olsun. Bir, bir titreyip kendilerine geldiler. İyiyiz.
He's got rid of that. And it's Çalhanoğlu.
Tekrar kanattan bindir.
Aimed it towards the centre. Çalhanoğlu
Ha tamam.
looks to slip it through. Crosses in a low one.
Aa!
Turkey!
And they get themselves in front! Pretty simple finish in the end. What do you think, Jim?
Look, you can only exploit the space if the pass is good enough.
Bak bak böyle. Böyle işte.
And in that instance, it was instinctive and quick, and it did the damage.
Kanat oyunu böyle yapılır koçum. Hareketi kes. Cut the move. Onu da kurtar. Gel bunu da kurtar. Ne güzel atladım ama şeye basılı tutunca. Tamam, onu bilerek yapmadım. Yalan olmasın. Ama güzel oldu yani sonuçta. Oh be. Haddinizi bilin lan. <clears throat>
Turkey go into the lead.
Sabah oyna oyna.
Modric. Bilic. Turkey get dipped into their subs.
Altta kal, altta kal. Attırmıyorum lan, hadi. E ne oldu?
Modric.
İlerlettirmeyeceğim. Modric'e ben yapacağım lan savunmayı Selçuk'ta.
And it's Oruç. He's made sure that that won't get through.
Ha, bu yorgun çocuk yorulmuş be.
Selçuk İnan.
Selçuk adamsın Selçuk. Selçuk İnan'ı çok severim ya.
Half an hour gone in the second half.
Nasıl oluyormuş lan topla oynamak? Ha? Ah, hızlı kaçtı.
Good idea, just poorly executed.
Aşağı atacak.
Kovacic.
Modric tut, tamam, Modric'e tuttum mu ben gerisi şey olmaz.
Kovacic. Schürrle. Kovacic.
Lan gene girdi araya şerefsiz. Neyse şimdi adama niye şerefsiz dediysem.
Needless to say, he was expecting a better ball than that.
Oo, fuck.
Here's a corner.
Sıkı sıkı dur, sıkı dur Gökhan. Töreizm.
It's Perisic!
Ama Gökhan sıkı dur dedim. Tam da doğru yere tuttum seni.
It's level again! What a match we have! And however many surrounded him, that is what he can do.
Rakitic.
Well, I think that defence there thought they were in good position and they had him where they wanted, yet somehow he's won the scoring position when it didn't seem on.
Modric, Rakitic. Şeyi atan Rakitic.
It's really crafty business, that.
Vay arkadaş ya. Duran toptan yemeği de uyuz olurum ya. Bizim Türk futbolunda hastalığı.
So all square, not for the first time.
Tamam. Hala on dakikamız var.
Well, that goal just serves to give them the momentum and psychological edge now at this stage, but for me, they've got to chase a winner.
Biz onlardan da- daha güzel oynuyoruz. Ama böyle de kaptırmıyoruz değil mi? Çocuklar böyle kaptırmıyoruz.
Good play on the left-hand side now to profit from it.
Sakin. Faul. Abi ad- pas verecek kimseyi bulamamak çok hüzünlü değil mi?
Looked promising, but eventually thwarted without doing any harm.
Tries a through ball. Well played, he saw that coming.
Vay lan. Kaptırsan la bir şey deneyeceğim.
Olic.
Allah.
Modric.
Ulan Modric.
Now the pass. One good cross, maybe the last chance. Mandzukic.
Aha.
Selçuk İnan towards the front.
This late on, they need to be pushing forward.
Hayret bir şey ya. Kıçına çarpıp önüne düşüyor ya.
Vida. Two minutes to be added on.
Yok abi.
Modric.
Tamam.
It's good progress he's made on the ball. Well, that does look a foul.
Hiç riske giremem. Hiç riske giremem.
Referee's given a free kick.
Tamam, beraberlikte açılış maçında iş görür.
His body language here is a bit thin.
Töre, üzdün bizi be Töre.
He's not looking great at all.
Modric'ten de intikamımızı aldım. Bana ne ya? Lan şşt, duran top. Şşt, alo. Allah'tan sığır gibi vuruyorlar.
That's a goal kick.
Huh. Sen üç sıfır çak, şimdi iki iki.
Turkey can't seem to retain possession.
Lan! Ya inanılmaz ya. İnanılmaz ya.
Added time is up, and there goes the whistle. Turkey claim one point on day one. It's a fair start. What are your thoughts on today's game then, Jim?
I don't think they'll be too upset about that.
Gene yenemedik. Gene YouTube laneti.
One point is okay, and steering clear of an opening loss keeps the mood in the dressing room upbeat, confident that better results await.
Bak topla oynama ve pasları yükselttik de yani. Hüzün. Burak Yılmaz tabii iki golle maçın adamı. Ulan öyle duran toptan yenir mi ya? Neyse. Yapacak bir şey yok. Sometimes that's the football. Üzüldük. Üzdüler bizi. Ne olmuş? Çek Cumhuriyeti İspanya'ya mı çakmış? Ben de Çeklere çakarım o zaman. Tamam. Hakkımızda hayırlısı arkadaşlar. Keyif aldıysanız devamını isterseniz, e, şey yapabiliriz. Yapabilirim. Umarım, e, Çekleri yenerim yani. Ne diyeyim, hayırlısı. Çıkacağım bu gruptan. Bana ne ya? Öpüyorum kend-, hepinizi. Öpüyorum kendimizi diyecektim. Öpüyorum hepinizi. Çok çok iyi bakın. Esen kalın.